Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere deneyimi çok eski yıllara dayanan ama günümüzde de hala popülerliğini koruyan bir deneyimden, bir tecrübeden bahsetmek istiyorum. Bu yöntem çok eski yıllardan günümüze kadar gelmiş. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilenlere bilgi güncellemesi diyelim, bilmeyenlere de bir öneri niteliğinde aklınızın bir kenarında bulunsun, lazım olsun, lazım olur diyebilirim. Biliyorsunuz ki bitkisel yağlar arasında en kaliteli yağ olan zeytinyağıdır. Sadece kalsiyum değil, aynı zamanda mineral bakımından da zengin olduğu için kemiklerin güçlenmesine böylelikle katkı sağlamaktadır. Ama ben burada kullandığım, sizlere tecrübesi edinilen yağın, zeytinyağın tortusu. Bundan bahsetmek istiyorum. Zeytinyağını halis sıkım yapan ve bu üretimi yapan kişilerden aldığınızda bu şekilde pet şişelerde satarlar onları ve zeytinyağının tortusu oraya dibine durur. İşte o tortunun paha biçilmez faydaları vardır. Bakın bu da zeytinyağı, diğeri batak zeytinyağı ya da tortulu zeytinyağı diye geçer. Diğer zeytinyağını hemen bir kenara alıyorum ve bizim bugün önemli üzerine değinmek istediğim, sizlere vurgulamak istediğim bu batak zeytinyağının kemik sağlığı için olan faydalarına bahsetmek. Batak zeytinyağı dizlerdeki ağrılara, romatizma ağrılara, eklem ağrılarına, boyun, boyun fıtığı, bel ağrısı, sırt ağrısı, bütün kemik ağrılarına oldukça fayda sağlamaktadır. Bu batak yağı ile vücudunuzda ağrılı bölgelere yapacağınız masaj ve bunu kendinize bir rutin haline getirdiğinizde bu romatizma ve eklem ağrıları gibi ağrılardan ya da soğuk algınlığı ağrılarından sırtınıza uyguladığınızda bunlardan kurtulabilirsiniz. Bakın rengini görmeniz için beyaz bir tabağın içerisine aktardım. Bunları zeytin üretimi yapan kişilerden rica etseniz sizlere şöyle bir çay bardağı kadar bile verseler bu sorunlarınız için oldukça faydalıdır. Gelelim uygulanışına. Bunu her kullanımda güzelce karıştırmanız gerekiyor. Tortusuyla birlikte ağrılı bölgeye nazikçe güzel bir biçimde 5-10 dakika kadar masaj uygulayın. Cildinize uyguladığınız masaj sırasında cildinizi temiz olması gerekiyor.
Temiz cilde uygulayın, nazik hareketlerle uygulayın, boyun ağrılarına uygulayın, sırt bölgesine uygulayın. Bu şekilde çok faydasını göreceğiniz ve birkaç uygulamadan sonra da sanki bu ağrılarınız hiç olmamışçasına daha zinde ve dinç olduğunuzu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamayı yaptığınız zaman üzerini şöyle sıcak tutacak bir havluyla, bir peçeteyle sarın. Fazlaca sıkmadan teninizi ve o şekilde 2-3 saat kadar bekletin. Ya da geceden sabaha kadar da bekletebilirsiniz. Düzenli uygulanım ve kullanım sonucunda neticeler orada olacaktır. Bu bilgiyi sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Umuyorum sizlere fayda sağlar diye düşünüyorum. Kanala abone olmayı, tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça